Maden geldi, bizim yeşillik alanımız gitti. Bir şeyimiz olmayacak.
Neden istemiyoruz? Orası bizim hayvanlarımızı otlattığımız yer. 10 tane çeşmemiz var, göletimiz var, fidanlarımızı suladığımız yer.
Fabrikayı istemiyoruz yani. Kanser olmak istemiyoruz. Doğamız orada bizim, mezarlığımız dibinde.
Biz yeşillik istiyoruz, ağaçlarımızı istiyoruz. Bizim yeşilliğimizi kara yaptılar. İçimizi de kararttılar. Çoluğumuzu, çocuğumuzu da geleceğimizi hepsini bitirdiler.
Bize bir haber geldi. Tapu yerlerine kazık kakmaya başlamışlar dediler. Maden ocağı yapılacakmış dediler. Biz de buradan toplandık arkadaşlarla gittik. Gidince bir de baktık bir kepçe. Biz de gittik önüne yattık. Çalıştıramazsın, burası bizim meramız dedik. Bizi zorla ekip geldi oradan kaldırdı. Sürükleyerek çektiler. Arkadaşlarımız da hepsimiz ellerimiz tikenin içinde kaldı o günü. Bizi zorla attılar oradan.
Bizim köyümüzden bunlar defolsunlar gitsinler. Biz fabrika istemiyoruz. Bizim yeşilimize dokanmasınlar. Bu fakirlere dokanmasınlar. Defolsun başımızdan bu gitsin.
Biz yeşillik istiyoruz, ağaçlarımızı istiyoruz. Bizim yeşilliğimizi kara yaptılar. İçimizi de kararttılar. Çoluğumuzu, çocuğumuzu da geleceğimizi hepsini bitirdiler. Psikolojimiz bozuldu. Bizim geleceğimiz orası. Bizim arman yollarımız var. Ekin ektik. Yollarımız kapandı. Makine geçemeyecek. Yazık değil mi bize? Mezarlığımızın dibi, köyümüzün içi. Biz sesten nasıl duracağız buralarda? İstemiyoruz.
Her yerde hastalık var. Meyra şirketine hastalık yok. Onlar harıl harıl gece gündüz çalışıyorlar.
Yani biz maden şirketine değil, madene değil, biz yapılan atık baraja karşıyız. Biz suyumuzu, havamızın, toprağımızın kirlenmesini istemiyoruz. Biz temiz yaşadık, temiz hava istiyoruz. Pazar günleri de gelen misafirlerimize temiz hava yaşatmak istiyoruz.
Burada ölüm yok, yaralama yok. Niye yani doğanı, toprağını korumak, denetimli serbest bırakmak mı? Soruyorum onlara. Yani biz toprağımızı koruyoruz burada. Başka bir şey yaptığımız yok ki. Yani biz 3 ay oldu Meyra Madenci'nin şeyini bekliyoruz. Mahkemeyi bekliyoruz. Hiçbir şey yok. Bize ama bir günde savcılık, jandarma, hakim, savcısı hepsi bizim işimizi bitirdi. Denetimli serbest bırakıldık şu an.
Maden geldi, bizim yeşillik alanımız gitti. Bir şeyimiz olmayacak. Ne aydınımız, ne misirimiz, ne buğdayımız, ne enginarımız, ne fidanımız, bir şeysi olmayacak. Hayvanımız otladığı otlu zehir otlayacak. Biz içtiğimiz suyu zehir içeceğiz. Biz bu Kirazlıyayla'da bu güzel havamızı yaşamak istiyoruz.
Burası bizim hayvanlarımızı otlattığımız yer. 10 tane çeşmemiz var. Göletimiz var, fidanlarımızı suladığımız yer. Piknik alanımız orası bizim.
Kapı dışarı çıkımız hep jandarma, hep jandarma. Tamam onlar bizim askerimiz ama bizim güvencemiz için duruyoruz diyorlar ama biz hiç inanmıyoruz. Hep baskı, hep baskı.
Biz gece gündüz jandarmayla yaşıyoruz. Biz evlerde yatamıyoruz, evlere giremiyoruz biz. Benim de iki tane torunumun kafası yarıldı jandarmalardan kaçakaydı. Biz ne jandarma istiyoruz köyde, ne fabrika istiyoruz. Biz kendi özel hayatımızı yaşamak istiyoruz. İleriki hayatımızı. Tarlamıza, bahçemize doğru dürüst gidemiyoruz vallahi. Jandarmadan, sinirimizden, can sıkıntımızdan gidemiyoruz bahçelerimize. Biz istemiyoruz, moralimiz bozuk. Köylü morali bozuldu. Tarlamıza, bahçemize gidemiyoruz jandarma korkusundan. Yataklarda yatamıyoruz. Benim hepten kapımın dibinden jandarma gür gür iki tane torunumun kafası yarıldı. Jandarmalardan kaçak. Ay neler var yavrum söyleyecek dolu içimiz ama bir şey söyleyemiyoruz. Sinirlerden galiba psikolojimiz bozuldu.
Biz bu madeni burada fabrikayı istemiyoruz yani. Kanser olmak istemiyoruz. Doğamız orada bizim, mezarlığımız dibinde. Yani bu yanlış bir şey yapıyorlar. Yani koca köyü yani bu kadar yapmamaları, eziyet yapıyorlar yani. Yazık. Yani bu kadar olmaz yani. Bu ne kadar şirket başka yerde yıkasın madeni. Burada fabrikasını istemiyoruz yani. Alsın madeni başka yere gitsin yıkasın.
Pis hava istemiyoruz, temiz hava istiyoruz biz. Köyümüze şey yapıyor, gitsinler Sümeyye Hanım gitsin burada köyümüzden.